Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için davet sofralarımın en beğenilen, en fazla ilgi gören tariflerinden birini hazırlayacağım. Bu tarif sofraya geldiği anda bütün ilgiyi kendisine çekecek, çok şık, çok gösterişli, aynı zamanda da çok lezzetli. Ben bu tarifin yapılışını yabancı bir kanalda izlemiştim ve kesim şeklini çok beğenmiştim. Ancak orada kullanılan malzemeler bize uymadığı için tamamen değiştirdim ve kendi mutfağımıza göre yeniden düzenledim. Şimdi isterseniz çok fazla uzatmadan tarifimize geçelim. İlk olarak yıkayıp kuruladığımız beş adet patlıcanın baş ve uç kısımlarını keselim. Bu tarif için mümkünse küçük boy patlıcanlar tercih etmenizi tavsiye ederim. Patlıcanların boylarının eşit olması için yan yana getirerek kesebilirsiniz. Çöp şiş çubuklarımızı mümkün olduğunca ortasından geçecek şekilde dikkatlice patlıcanlara geçirelim. Patlıcanların diğer tarafını tam ortalayamıyorsanız çok problem etmeyin. Şimdi sıra geldi patlıcanların kesimine. Bu tarifin en önemli noktası. Burayı dikkatli bir şekilde izlerseniz inanın kesinlikle çok kolay. Öncelikle iyi kesen bir bıçağı alalım ve tezgahın üzerine patlıcanı yerleştirelim. Bıçağı verev şeklinde sürterken diğer taraftan patlıcanı da çevirelim. Her turda bir parmak kadar ilerleyerek tüm patlıcanı spiral şeklinde keselim. Diğer dört patlıcanı da aynı şekilde hazırlayalım. Daha sonra patlıcanlarımızı genişçe bir kaba yerleştirelim. Bir yemek kaşığı dolusu tuzu patlıcanlara serpelim ve üzerlerine geçecek kadar soğuk suyu patlıcanların üzerine gezdirelim. Patlıcanların su ile havaya kalkmamaları için üzerlerine genişçe bir kapak kapatarak yaklaşık yirmi dakika bekletelim. Bu sırada köfte harcımızı hazırlayabiliriz. Bunun için yaklaşık altı yüz gram kıyma, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı galeta unu, tuz, bir yemek kaşığı köfte baharatı ve doğranmış bir tutam maydanozu uygun bir kaba alalım. Benim bu tarifte kullandığım köfte baharatı soğanlı ve sarımsaklı olduğu için ayrıyeten soğan eklemedim. Dilerseniz bir adet soğan ve bir adet sarımsağı rendeleyerek köfte harcına ilave edebilirsiniz.
Şimdi tuzlu suda beklettiğimiz patlıcanları çıkarıp kurulayalım. Daha sonra kestiğimiz aralıkları hazırladığımız köfte harcı ile dolduralım. Bu şekilde tüm patlıcanları kıyma ile dolduralım. Kızartmak için uygun bir tavaya bir su bardağı sıvı yağ alalım. Yağ kızdıktan sonra patlıcanları sırayla çevirerek kızartalım. Patlıcanların tamamının pişecek kadar kızartmamıza gerek yok. Sadece birkaç dakika çevirmemiz yeterli. Patlıcanlar hazır olduğunda fırın tepsisine sarpişiri yerleştirelim. Gördüğünüz gibi sarpişirin sadece dış tarafı folyo, yiyeceklerle temas eden iç yüzeyi ise pişirme kağıdı. Folyo yiyeceklere kesinlikle temas etmiyor. Aynen fırın yemeklerinde fırın kabının üzerine önce pişirme kağıdı sonra alüminyum folyo kapatmakla aynı mantık. Bu şekilde patlıcanları sarpişirin üzerine yerleştirelim. Üzerlerini de ikinci kat sarpişirle kapatarak kenarlarını katlayalım ki pişerken açılmasın. Yemeğimizi iki yüz derece önceden ısıttığımız fırında yaklaşık otuz dakika pişirelim. Fırından aldıktan sonra üzerlerini açarak bir beş dakika daha güzelce kızarmaları için tekrar fırına sürelim. Nar gibi kızaran köfteli patlıcan kebabımız servise hazır. Yanında istediğiniz çeşitte bir pilavla servis edebilirsiniz.
Ben yemeğimin lezzetini daha da artırmak için yanına domatesli bir sos hazırladım. Hemen bu sosu da size tarif edeyim. Birkaç tane domatesin kabuğunu soyarak kabaca doğrayalım. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağında domatesler eriyinceye kadar pişirelim. Tuzunu ve karabiberini ayarlayarak suyunu çektikten sonra sosumuzu ocaktan alalım. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer denerseniz Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri etiketiyle paylaşabilirsiniz. Videosunu beklediğiniz tarifleri bize her zaman yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.